Merhaba arkadaşlar, ben Buhari. Bugün sizlerle BİM'i inceleyeceğiz. BİM'de son durum ne? Yükseliş devam eder mi? Teknik olarak bakalım. Hissemizin şöyle sene başı fiyatlarına gittiğimizde üç yüz doksan altı bölgesinden yukarı yönlü bir trend hareketi oluşturarak hissedeki yükselişleri beş yüz seksen yedi seviyesine kadar taşımayı başarıyor. Ardından düşüş, tekrardan toparlanma ve cuma günü de alıcı ve satıcıların birbirine üstünlük kuramadığı doji diye tabir ettiğimiz bir mumla beş yüz elli altı seviyesinden günlük kapanışını gerçekleştiğini görüyoruz. Hissede genel görüntü pozitif, hala bir yükseliş trendindeyiz arkadaşlar. Daha önce de anlatmıştım. Burada bir düşüş trendimiz vardı. Kırıldı. Kırılım sonrası artık biz burada daha yüksek dipler ve daha yüksek tepeler olarak bir yükseliş trendi takip edeceğiz. O yüzden pozisyonunuzu korumanız gerekiyor demiştim ama orta ve uzun vadeli arkadaşlar için düşüş sonrası alınmasa bile yüzde otuza yakın bir getiri sağlamış durumda arkadaşlar. Trend hala devam ediyor. Yine aynı şekilde burada görüyorsunuz düşüş, tekrar düşüş, geri çekilmeye, geri çekilme, yine düşüş. Düşüşler olsa bile trend kırılmadığı sürece yükseliş hareketi kaldığı yerden devam eder. Burada da yükseliş hareketinin devam edip etmeyeceğini takip etmemiz gerekiyor. Yani kısada alsat yapacaksanız, trade edecekseniz, isterseniz bilançoyu trade edebilirsiniz. Pazartesi günü bilanço açıklanacak arkadaşlar. Bilançoyu trade etmek isterseniz genelde sektörden olumlu bilançolar gördük. BİMAŞ tarafında iyi bir bilanço görürsek yukarı yönlü fiyatlamalar sürecektir. Yani trend kaldığı yerden devam edecektir. O yüzden isterseniz anlık fiyattan alırsınız veya ben biraz pazartesi izleyeyim, özellikle beş yüz kırk dört beş yüz kırk üç desteğine doğru düşüş olursa buradan alıp yukarı yönlü tepki de satabilir veya iyi bir bilanço sonra yükseliş olacağından dolayı fiyatlamalara yansımadığını görüyoruz şu anda da. Yansımadıysa bilanço sonrası yine yukarı yönlü hareketlerin devam etmesiyle birlikte yukarı yönlü hareketlerde de satış yapabilirsiniz. Bu alsatçı trade eden arkadaşlar için. Ben buradan alırım derseniz, kısa vade beklerim derseniz de yine beş yüz kırk dört beş veya beş yüz elli altı seviyesinde almanız durumda. Hemen üstümüzde daha önce satışların geldiği nokta yani beş yüz seksen yedi direncimiz var. Buradan da satış yapabilirsiniz arkadaşlar. Çok kısa vadede trade etmeyi düşünen arkadaşlar için şöyle hemen gösterelim ama bir türlü basamadık ki imlece ulaşalım. yüzde beşe yakın bir getiri var. Burada yükseliş hareketinde altı yüz on iki direnci önemli. Buradan aldığınız hisse baktığınız yine yukarı yönlü fiyatlamalarını sürdürüyor. altı yüz on iki direncinden satabilirsiniz. Daha önce burayı geçemediği için hisse altı yüz on iki geçerse uzun bir sürede zaten fiyatlamalar burada yaklaşık Bir yılı aşkın süredir bu alt bantlarda fiyatlarını sürdürüyor. Üst kademeye geçmesiyle biz BİM tarafında altı yüz elli altı yüz yetmiş seviyesinde hedef fiyat olarak takip edebiliriz arkadaşlar. Hisse iyi bir bilanço beklentisiyle yükselişlerini hızlandırabilir. Tercihen bilançoyu trade edebilirsiniz. İsterseniz de tabii ki de her zamanki gibi orta ve uzun vadede tutabilirsiniz. Burada kritik eşik altı yüz on iki arkadaşlar. altı yüz on iki geçilmezse tekrardan satış oluşabilir. altı yüz on iki geçebilirse dediğim gibi altı yüz elli ve altı yüz yetmiş seviyesi orta vadede hedef olacaktır. Burada trade etmek istemiyorsunuz, düşüş, düşerse alırım derseniz baktığınız olumsuz bir bilanço geldi, beklentilerinden de kötü bir bilanço geldi. O zaman biz BİM tarafında tabii ki de fiyatlara yansımasını görürüz bilançonun. Bu da bize ilk etapta beş yüz kırk dört desteği takip edelim. Kırılım gelirse düşüşlerde de beş yüz on sekiz beş yüz yirmi seviyesini takip edebilirsiniz. Özellikle bu destekten iki kere dönüş gerçekleştirmiş. Tekrar buralara düşüş olursa buralardan alıp yine kısa vade tutabilir yine veya tepkide satış gerçekleştirebilirsiniz. Buralardan almayan geri çekilmeleri takip eder alır. Çok risksiz bir alım istiyorsanız da çok ekstra bir düşüş olursa arkadaşlar burada üçüncü desteğimiz olarak takip edeceğimiz daha alt bantlarda bizi bekleyen dört yüz seksen üç seviyemiz var. Eğer ki ise dört yüz seksen üç seviyelerine düşüş olursa bu BİM tarafında alım fırsatı olur arkadaşlar. Böyle bir durumda ekranınızda dört yüz seksen üç dört yüz seksen dört bölgesini görürseniz BİM'i almayı ihmal etmeyin. Buralara düşüş alım fırsatıdır. Buralara da hem trade etmek için alabilirsiniz hem de kısa vade tutmak için de hisse beş yüz on sekiz beş yüz yirmi aralığına gerilerse yine alım gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. Aslında BİM bu şekilde. Kısa da orta uzun vadede zaten bir trendi var. Yukarı yönlü fiyatlamalar sürüyor. Yükseliş hareketinin devamı için beş yüz seksen yedi ve altı yüz on ikinin üstünde kalınması gerekiyor. Geçerse yükseliş hareketi devam eder. Geçemezse maalesef bir miktar satış geldiğini görebiliriz arkadaşlar. BİM'de son durum bu. Cümleten bol kazançlar. Hoşça kalın.